İlknur Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle yüzük yapacağız. Peyote çalışacağız. Ben buna menekşe yüzük adını koydum. Böyle. Bu yüzüğün yapılışını göstereceğim size. Bu şekilde. Hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şimdi bize gerekli olan, bugün kırmızısını yapacağım. Şöyle 2 ton kırmızı. Yani siz böyle kenarlarına ben farklı renk koydum. Şöyle azıcık yaklaşalım. Evet. Böyle siz koymaya da bilirsiniz. Kendi renginden de yapabilirsiniz. 2 ton yeşil kullanacağız. Böyle. İşte şu tohumunu yapmak için de burada altın rengini kullanacağım. Falan falan. Hemen işte boncuk iğnemiz var. Ve 16 milimlik misina kullanıyorum bugün. 20'lik de olur. 18'lik de olur. 15'lik de olur. Elinizde hangisi varsa onu tercih edebilirsiniz. Şöyle 1,5 metre kadar misina kesiyorum ve başlıyoruz. Koyu rengimle başlayacağım. Nereye alayım ben bunu? Öncelikle 3 tane aldım. Yaklaşıyorum. Sona getiriyorum. Şöyle. Burada buna düğüm atıyorum. Çok sıkmayın. Yani böyle birbirine çok taş gibi sımsıkı yakın olmasınlar. Aralara gireceğiz. Şuradan bir tanesinden çıkıyorum. Biz sizinle muska kolye yaptık. Muska kolyenin yapılışına benziyor başlangıcı. 2 tane alıyorum. Buradan çıktım. Yanındakine giriyorum. Şöyleyim. Hemen 2 tane aldım. Buradan çıktım. Yanındakine giriyorum. Bu birerlerin, yani 3 tane tek teklerin aralarına ikişer tane yerleştiriyoruz.
İki tane daha aldım. Buraya giriyorum. Bakın. Şöyle bir durayım. Bu şekildeyim şu anda. Şu başlangıç ipimi keseceğim. Bakın çok dipten kesmedim. Onu keseyim. Şimdi buna girdim ve şu yandakine giriyorum ve yukarı başa çıkıyorum. Şöyle bir satır başına çıkıyorum. İki tane alıyorum. Köşelerde ikişer tane alıyorum. Burada boşluk var. Bakın hemen şimdi peyoteme başlayacağım. Bir tane alıp öyle karşıya geçiyorum. İki tane alıyorum. Yukarıdan iniyorum. Şimdi bir tane alıyorum. Aradaki boşlukları dolduruyorum. Şimdi kapatıyorum peyote ile. İki tane alıyorum. Aşağı iniyorum. Bir tane alıyorum. Bu tip işlerde ne yapıyorduk biz? Satır başına çıkıyorduk. Şimdi bu bunun sırası ve hani üçlü bir tane alıyorum. Peyotemi yapıyorum ve diğerinin içinden de geçiyorum. Yani satır başına çıkıyorum. Bu turumu tamamlamış oluyorum. Diğer tura geçeceğim. Böyleyim bakın. Devam ediyorum. Şu aralardakiler artacak. Arttırmış oluyorum. Şimdi bir tane alıyorum. Burası herringbone gibi. Bu aralarda peyote olarak devam ediyor. Şunu önüme alayım biraz.
Bu sefer 2 tane alacağım. Şu alttaki ip, o başlama kestik ya demin. O sizi yanıltmasın. Çok dibinden kesmeyin onu. Çünkü artmalar olacak. Atabilir. En son onu halledeceğiz, yok edeceğiz. Yine bir tane aldım. Bakın köşelerde 2 tane. Bir tane. Alt satırda bir taneydi peyote. Şimdi ikinci üst satırda 2 tane oldu. Bir diğer satırda 3 tane olacak. Böyle böyle arttırmış olacağız. Şimdi bakın yine başlangıç yerimize geldik. Turumuzu tamamladık. Bununla peyotemizi yapıyoruz. Buna girerek ve bir üst satıra geçiyoruz. Bir üst tura geçiyoruz diyeyim. Bakın şimdi turumuzu tamamladık. Şöyle koyayım. Böyleyiz bakın. Bir tur daha yapalım. 2 tane aldım. Şimdi bu aralar 3 tane olacak. 2 3. Bakınız. Şimdi bu aralardaki boncuklar, bir tur daha döneceğim. 4 tane olunca tekrar beraber olacağız. Ben oraları yapayım. Siz de çalışın. Geleceğim. Evet, son boncuğumu da yerleştiriyorum. Ve bakınız 1, 2, 3, 4. Hepsi 4 tane oldu. Şimdi bu sırada bir artırma meydana getireceğiz. Yine 2 tane aldım.
Geçtim. Bir tane aldım. Bu sırada burası ne olacak? 5 olacak. Her sırada bir tane arttığına göre. Önce 2 tane peyotemi yapıyorum. Bakınız. 2 peyotemi yaptım. Şimdi bu üçüncü, burada da 2 peyote yapacağım. Bakın buralara. Üçüncü peyotede buraya herringbone yapıyorum. Yani bu köşelerde yaptığım gibi bir arttırma işlemi uygulayacağız. Orada da artacak. Şöyle geçiyorum. Şöyle bir düzeltin. Devam ediyorum. 2 peyotemi buraya yerleştireceğim. Evet. Başa geldim. 2 tane aldım. Devam ediyorum. Şimdi burada yine 2 tane aldım. Ve bakın üç kenarına da çalışmış oldum. Devam ediyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir yer var. Şimdi peyoteme devam ediyorum. Şöyle tutayım, biraz renk şey oldu. Bakın birinci peyotemi koydum. İkinci peyotemi koyuyorum. Arttırdığım yere geldim. Buraya da bir peyote bunun altına yerleştirmem gerekiyor. Bakın burada bunlar böyle artacak. Dolayısıyla buraya da bir tane boncuğumu yerleştiriyorum. Ne oldu? 2 iken buradaki peyotelerim 3 olmuş oldu. Bakın böyle olacak bu. Şimdi buradaki herringbone'a geldim. Yani arttırmaya geldim bir nevi. 2 tane aldım.
İniyorum. Tıpkı bu köşelerde yaptığımız gibi çalışıyoruz burada. Bakınız. Bunun da yine burada altında çalışmamız gereken şöyle. Evet, ayarladım. Şimdi çalışmamız gereken bir boşluk var. Peyote boşluğu. Bir tane aldım ve peyotemi gerçekleştirdim. Böyle bu artıyor bakın. Bu şekilde olacak. Bir tane daha yapalım. Devam edelim. Geldim köşeye. Burada her zamanki yaptığım çalışmamı yapıyorum. İki tane alıyorum. Devam ediyorum peyoteme. Bakın arttırdığım yere geliyorum. İkinci peyotemi yaptım. Şimdi buraya bir tane daha peyote yerleştirmem lazım. Ne demiştik? Bunun arasında bakın boşluk var. Onu es geçmeyin. Aynı şekilde bu tarafına da. Bakın böyle. Şimdi 3 oldu. Bakın 1, 2, 3. Ve şuradaki herringbone'umu yapacağım. 1, 2, 2 tane alıp bu çalışmamı yapacağım. Bunu yaptıktan sonra şimdi bunun altında da bir tane hemen sonrasında bakın burada boşluk var. Hemen buraya geçmeyin. Şuraya bir tane boncuğumu yerleştiriyorum. Bakın böyle olacak.
Şöyle araları artarak gideceğiz. Bu aralardakiler şimdi 3 oldu ya, 4 olacak, 5 olacak. Bu aralardakiler 5 olana kadar bu işleme devam ediyoruz. Birlikte yapalım bunu. Şöyle biraz yakınlaşınca da flulaşıyor diye bu şekilde devam ediyoruz. Ben bunları çalışayım. Siz de çalışın. Dönüşte beraber olalım. Birazcık ayarlama yapacağım. Çok mu açıyorum rengini bilemiyorum ki. 5 tane olunca dedim ama 4 tane olunca. Şimdi bakın böyle çalışırken de bunları böyle içeriye doğru ittirerek çalışırsanız daha kolay olur. 4 tane olunca karşınızdayım şimdi. 4 tane yaptıktan sonra şimdi bu yanlardakileri koyacağız. 5. sıra bu olacak yani. Bakın 1, 2, 3 ve 4. Buradayız. Şimdi 5. sıraya başlayacağız. Onu da böyle işte diğer renkle. Şimdi köşedeyim. Buraya bu sefer bir tane alıyorum. Bir tane yeterli. Diğer rengime geçtim. Şöyle biraz. Bir tane aldım artık. Gerek yok. Bitiriyorum. Yine diğer renkten aldım. Bu şekilde devam edeceğim. Yani köşelerde birer tane alacağım ve 5. sırada diğer rengimle, isterseniz tabii koymaya da bilirsiniz. Yani kendi rengiyle de devam edebilirsiniz. Böyle kenarlarını bu şekilde devam edeceğim. Ben bunları bitireyim, geleyim. Böyle 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi yerleştirdim. Bakınız. Şimdi bu ortadaki tohum kısmına geldi sıra. Şuradaki. Mesela sarı da koyabilirsiniz. Hani tohum gibi. Ama ben buna da yine bu altın renklerden koyacağım. Tam bu köşelere birer tane böyle bu rengi koyuyorsunuz. Şöyle biraz boncuk yanıma aldım.
Şöyle. Bakın. Bütün çevresini bu şekilde buralara, şuralara altın koyacağım. İsterseniz buralara da koyabilirsiniz altın. İsterseniz dedim ya kendi renginden yapabilirsiniz. En son şimdi ben bunları yerleştireyim, uzatmayayım. Toplamasını da birlikte olalım. Bakın kaldı artık şurası. Bunları çalışırken böyle içeriye içeriye kendiniz ittirin. Böyle daha kolay çalışırsınız. Şekil alması hani daha kolay olur. O kendisi böyle kimisi içeri kimisi dışarı falan oluyorsa böyle toparlayın. Böyle ve sonuncuyu yerleştirdim. Böyleyiz. Şimdi bu ortaya gelip bunları toplayacağız. Buradan böyle geçiyorum. Evet. Şimdi bunları bakınız böyle topladım. Birkaç tur geçiyorum. Yine iğnem çıktı. Ben bunu saklarım. Bunu aralardan yürüterek bakın böyle olmuş oldu. Şunu ben bir saklayayım, döneceğim. İğnemi, ipimi misinamı geçirip geldim. Birlikte bunu yapalım. Şey olmasın.
Bu kadar az kalmıyordu aslında. Kopardım ben misineyi. İşte geride arkada çalıştığım dönemde, zamanlarda kapattım ya. Orada bayağı bir koptu. Çok çekmişim. Efendim bakınız böyle çiçeğimi yapmış oldum. Gelelim yaprağına. Bu yaprağın da yapılışı tıpkı bunun gibi. Böyle üçlü başlıyorsunuz. Biraz netleyeyim. Evet. Üçlü başlıyorsunuz. 2, 4, 6, 7'ye kadar tam oldu. Şurası 7 olana kadar devam ediyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. O yüzden bunu burada göstermenin anlamı yok diye düşündüm. Bunu böyle bunun üstüne oturtacağız bakalım. Ve yüzük altına gelelim. Onu da hazırladım. O da böyle. Bu da çok kolay artık, şey değil. 8'li peyote. Ben yaprak renginden çalıştım. Öbüründe bunu da 8'li peyote yaptım. Bunlar artık bilinen şeyler diye düşünüyorum. Bu eksiltme kısımları şeyde var. Benim kanalımda var. Daha önce böyle eksilttik, bir yüzük yaptık. Onu da şuralara bir yerlere koyarız yukarı. Oradan görürsünüz. En son burada birleştireceğiz. Burada birleştirmeden önce yapmak daha mantıklı. Bunu birbirine dikiyoruz. Şöyle bir misine alıp geleyim ben. Evet, aldım geldim. Şimdi normal şartlarda dedim ya, misinam koptu. Misinam kopmasaydı şey olacaktı. Yetecekti. Burada kalacaktı dikme ipi. Ama maalesef bunun ortasından çıktım bakın. Bunun da ortasına denk getiriyorum. Bu şekilde ben bunu diktim. Ha, çok güçlü böyle yapıştırıcılar falan var ama hiç gerek yok. Boncukların arasından geçerek Daha sonra bunun tam ortasını böyle parmağınıza göre bunu ördünüz. Tam orta noktasını buluyorsunuz. Şöyle. Bunu da buna diktim. Ben bunları güzelce bir dikeyim. Ondan sonra alt kısmında beraber olalım. Biraz nasıl gittiğini görün istedim. Böyle bakın, bunların üstüne çıkmadığınız müddetçe sorun yok. O arada kaybolacak onlar. Bakın sıkı sıkı dikiliyor. Hiçbir sorun olmaz. Hiç problem çıkmaz, merak etmeyin. Bakın burada şuraya geldim. Şurada kenarda ipe girerek düğüm yapacağım ve bitireceğim. Şu alt iplerim de karışıyor. Şimdi geldim bunun altını birleştirmeye. Bu alt kısımların birinin şöyle birinin içeri doğru, birinin dışarı böyle dişlilerin oturmasına dikkat ediyoruz. Bunları örüyoruz ve böyle birleştiriyorum. Dediğim gibi bunun bu eksiltme video şeyini bulabileceğiniz Videoyu koyacağız. Koyarım bir yerlere. Yukarıya. Onu oradan faydalanabilirsiniz. Bunu da böyle birleştirdikten sonra şurada önce bir şunları bir düğüm yapalım. Ondan sonra bunu işte içerlere, bu iki ipi içerlerde dolaştırıp kesersiniz. Evet. Bakalım nasıl oldu. Evet. Bakın bu şekilde. İstersek böyle de takabiliriz. Bakalım böyle nasıl duruyor. Bu gelincik olsun. Bu da menekşe olsun. İkisi de gayet güzel oldu. Evet, bugün bu yüzükleri yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.